Salatalığı ben yapacağım, ben yapacağım.
Yap aşkım.
Burası çok sert.
Her yeri yeşil görüyorum.
Ne?
Her yeri yeşil görüyorum Ecrin.
Niye?
<gasps> Doğruyor musun sen?
Evet, salatayı ben yapacağım dedi.
Salatalık yap düzgün, tamam mı?
<laughs>
Çirkin yapma sakın ha.
Sen salatayı kime yapıyorsun aşkım?
Anneme,
Başka?
babama, Bilal'e,
Başka? Başka?
Umutcan'a,
Onlar kim?
E,
Onlar kim?
Ab
Abilerin.
Abilerim,
Bilal Umutcan deme, abilerime de.
Abilerime.
Aferin sana.
Bak ellerime.
Aferin kızım, elini kesmeden dikkat et. Aferin, aferin. Yavaş, dikkatli ol. Elini biraz çek ha.
Niye hepsini bitirdin, doğradı?
Oh, ne güzel bitirmiş, doğramışsın. Aferin.
Bir de ben doğradım, bitirdim.
Aferin kızım. Çok güzel doğramışsın hepsini. Oh, bileğen salata yapmışsın. Ben de yerim onları. Oh. Şimdi ne kaldı?
Şimdi tuz ekleme kaldı. Şimdi tuz ekleme. Al.
Azıcık daha al. O yetmez. Heh, yeter.
Al bakayım.
Dök. Oh. Senin tuz atışına da hayran. Oy oy oy. Atışa bak. Sen aşçı mısın ya? Aferin. <laughs>